Arkadaşlar tekrar selamlar. Şu anda yine İnanlı Köyü'nün içerisindeyiz. Ee, bundan önceki videoda İnanlı Köyü ile ilgili dilimizin döndüğü kadar bir şeyler paylaşmaya çalıştık. Yalnız şu anda yeni bir bilgi edindim. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Yine okul arkadaşım ve abim, aynı zamanda İnanlı Köyü'nün muhtarı Hüseyin Kurt abimiz de burada. Ondan da birkaç cümle alacağız. Arkadaşlar şu karşısı Havuzlu Köyü.
Havuz.
Eski adı Okkar değil mi abi?
Evet. O kadar evet.
Ha. Burası şimdi toprak olduğu için bu köy istimlak edilmiş. Su almıyor normalde ama e, toprak dolayısıyla su birikintisi olunca kayma yapabilir diye istimlak edilmiş. Eğer orası kayma yaparsa o zaman da şu ileride görmüş olduğunuz sırtın ileriki tarafından bir tünel yapılmış alttan. Şuranın altından böyle şey geliyor. Şu gördüğünüz yerden buranın altından tünel geliyor.
Şu, şu taşı tut bak. Erkenizin altına de. Şu taşı, şu taşın altından çıkıyor tünel.
Heh. Tamam, seni de göstereyim abi. Bir de işaret et şeyi elinle.
Hem şu bu sırtın olduğu yer taştır, taşın altından çıkıyor tünelin şeyi.
Evet, tünel oradan çıkıyor.
Evet.
Yani şuradan giriyor.
O kadar kayarsa
Şuradan tün-, tünel başlıyor. Ondan sonra buradan çıkıyor. Şimdi tünelin başlangıç yerinde kapatmışlar.
evet.
Ee, su tünelden geçmiyor. Ama diyelim ki eskaza bu toprak kayıp da burayı dolduracak olursa o zaman o zaman he, o zaman tüneli açacaklar.
Tünelin altı kapalıdır. Üstünden açık.
Tünelin şuradaki ağzını açacaklar. Buradan aşağıya doğru e, su devam edecek.
Evet. Şu yani tünelle devam edecek.
Heh.
Yani göl bitmeyecek. Yani gölün şeyi devam edecek yani.
Evet.
Zaten o kadar yıkılma şeklini baraja engel olmasın diye tünel attılar.
Evet. Muhtarım, senin de uzun yılların geçti burada. Anıların var, hatıraların var. Şimdi çekim yaptık, gördük mezarlar var. O mezarlar dışarıya çıkmış. Gördüm ki insanlar su çekilip de mezarlar dışarıya çıkınca şehir dışından filan mezarlarını ziyarete gelmişler. Duygular, gözyaşlarını, gözleri yaşarıyor, ağlıyorlar filan.
Evet. Evet.
Siz neler hissediyorsunuz şu manzara?
Biz de aynı şey yapıyoruz. Aynı duygu içerisindeyiz. Mezarın içindeki suyun içine kaldığımızdan üzgünüz. Tek baştan tamamına ilgi odağı anlaşılmış olsaydı da bu şekilde kalmasaydı ama kader böyleymiş. Şimdi işte su düştü geldi ziyaretine.
Zor bir durum.
Yani zor, çok büyük zor.
Zor bir durum.
Camımız suyun içinde, okulumuz suyun içinde, geçmişimiz hepsi suyun içinde.
Bunlar tabii ki kaldıktan sonra anlıyorsun.
Yaşayan bilir. Yaşayan bilir.
Kalan yaşayan biliyor. Yaşamadan bilmiyorsun.
Yaşayan bilir. Şimdi Nasrettin Hoca eşekten düşmüş. Toplanmışlar başına. Demişler hocam ne yapalım ne yapalım. Demiş bana eşekten düşen birini getirin. Benim halimden o anlar. Yani bunu da tabii ki yaşayan bilir.
Tabii yaşayan biliyor.
Yaşayan bilir.
Yaşamadığımı bilmiyorsun. Çok zor oluyor. Allah'a şükür şimdi işe hem ziyaret hem böyle gelip dolaşıp geziyoruz.
Evet. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bizim Yusufeli halkı bu barajdan dolayı birçok zarar gördü, mağdur oldu.
Hepsi mağdur. Hepsi, hepsi mağdur barajdan.
Bizim hiçbir karımız yok bu işte.
Yok, hiçbir karımız yok.
Hiçbir karımız yok.
Yok.
Sadece zararımız var. Cefasını biz çektik.
Yani devlet için kendimizi feda ettik.
Heh. Aynen öyle.
Evet, devletimiz varsa biz de varız.
De, devlet için, millet için.
Biz yok, devlet, biz yoksa devletimiz yok.
Heh.
Biz de devletimizi, kendimizi, yerimizi, yurdumuzu, atamızı, her şeyimizi feda ettik. Devletimiz için, devletimizin önce dik durması lazım, biz dik duralım.
Evet.
O yüzden devletimizi feda ettik. Fakat vatandaş olarak hiçbir menfaatimiz yok.
Evet. Abi çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
İnşallah bundan sonra daha güzel günlerde, daha güzel anılarda buluşmak üzere.
İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle.
Hayırlı günler abi.